Merhabalar. Model Expo Ankara Fuarı'na geldik. Hepimizle beraber
Merhaba.
Fuarı gezeceğiz, modellere bakacağız, beğendiklerimizi alacağız.
Buyurun.
Hazır mıyız? Hazırsak hadi gidelim.
Çok heyecanlı.
Şuradan başlayacağım çünkü orada Musa var. Tabii ki demeyebiliriz. Az Burada kim var? El salla. Momo Life.
Nereden ölüyorum sandım.
Takip edin.
Takip edin aynen Momo Diecast. Hem Instagram hem YouTube.
Zaksık Toys.
Merhabalar.
Ofli Toys. Hepsi burada.
Aynen.
<laughs> Komple.
Abi kuzenim için bir insan.
Atalım. Ne? Kuzenim yazmış diyor.
Yok kuzenim için.
Ya bunu canlı görmeyenler abi mutlaka daha önce. Mükemmel model.
Ama şu nasıl bir şeydir ya?
Bu felaket ya.
Emre abi. İşin var mı? Videoda mısınız? Tamam. Emre abi.
Efendim canım.
Kimin?
Bu efsane bir şey ya.
Felaket bu, felaket ya. Evet, bugün Lidya Toys'tayız.
Ha, hoş geldin. Kolay gelsin. İyi sağ ol, sağ olun.
Bir saattir burada anca geliyor.
Ya, fark ettim, gördüm ben seni de on metre aynen iki saate geldim yani.
Vallahi gelemedim.
<laughs> Olsun olsun.
Teşekkürler abi.
Rica ederim. Ne yaptınız? Buldunuz mu şey?
Senin renk.
Bunu açtım ben. Evet.
Gerçekten ben asla kıyamam.
Bunlar, bunlar olay çıkarttı, benim aç bir şey olmaz.
Çok güzel ama.
Hemen reklam, hemen reklam. Bak kamerayı görünce reklama girer. Affetmez.
Öneri alırım bir ya. All in punch. Yanıyor.
Yanıyor.
Gidelim.
Çekinelim.
Ben abi.
on bir.
Bu bir de imza atabilecek. Ben de şey.
Şöyle tut, oraya da atalım.
Momo'da evet, benim Momo'da ikisi var, bir de senin var.
Ha, ne güzel.
Abi
Al bakalım.
bir tane de şuraya.
Bir tane.
Evet.
Bir de şey
Ya arabayı da bak. Abi ben arabayı da Teşekkürler abi.
Abi. Bakalım.
Yani bu YouTube kanalı açarsın, takip eder. Ünlüydü.
Oğlum, Fransızca çalıyorsan bana imza.
doksan yedi, doksan yedi, doksan yüz. Hayır, ya senin en benim
Abi şuna
Dolayı oradan alıyorlar abi. Biz geldik. Şeyleri alacağız. Araçları alacağız. Ödemeyi yapmamışlar bugün. Mirza gönderdi bizi.
Ya sen niye zaten?
Mirza Reis.
O kendi senedini ödesin abi.
Abi.
Efendim?
İzle. İmza.
İmza mı? İmza diyorum. Bir şey olmaz ya. Daha bakalım. Hadi el sallayayım bize.
Selamünaleyküm abi.
Selamünaleyküm.
Takip edin.
Hayır. Böyle da. Tamam mı?
Evet abi.
Bakalım neler almış. Bak bunun videosunu çektim, bunun videosunu çektim, bunun videosunu çektim, bunun videosunu, bunun videosunu, bunu, bunu, bunu. Burayı çektim ben ya. Bunları benim videodan detaylı izliyorsunuz, sonra gelip alıyorsunuz.
Bunu çekmedim, bunu çekmedim, bunu çekmedim.
Bunu çekmedik. Bak bunu çekmedik, bu çok iyi.
Bunu da çekmedim.
Arda Porsche manyağı. Ölüyor Porsche diye. Ha sana gösterdim ya video işte.
Hı hı.
Nerede? Al bak bir dakika. Şunu şöyle bir tutsana bir. Bir ağırlığına bir bak modelim bu. Oo. Metal gördüm gördüm. Metal gördün mü abi? Alt tarafı metal bunda.
Çok ağır.
Acayip güzel bir model. Buraya hasta oldum ben ya. Şura var ya bak şu bölgeye komple hasta oldum. Böyle bir şey yok. Evet ailemizin sikisi. Kolay gelsin. Hadi söylüyorum. Sen yakın gir, buraya çok yakın girmen lazım çünkü adamlar şu kadar.
Emre abi.
Ne yapıyorsun?
Yardım.
Abi ben
Bayağı bir şey aldım. Yok abi.
Zaten bize atar mısın ha?
Oldu mu?
Teşekkür ederim abi.
Berat.
Kaynak yapıyor bak. Bu meşhur bir fotoğraf. Tabii ben bunu yaparsam içine mutlaka R otuz dört koyarım.
Ben çekeceğim.
Çok teşekkürler. Rica ederim. Seviniriz. Evet arkadaşlar, şimdi kaçak tezgah kurmuşlar buraya. Ona gidiyoruz.
Ben
Ne yapıyorsun buraya, tezgah mı açtın sen?
tezgah açtım evet.
Kaçak tezgah var.
İmza tezgahı açtım arkadaşlar.
Kaçak tezgah kurmuş buraya.
Buyurun gelin. Ücretsiz hem de.
Tezgah var.
Neyse. Ben sarılayım.
Bidonu imza attım, bizi gördün mü?
Evet.
Al bakalım. Bu senin mi?
Evet.
Bak adam tezgah yere kurmuş. Bak ne imza aldı güzel. Modele bak.
Oo. Bu nedir ya?
Abi.
Model bende kaldı.
Efsane.
Al al gidelim bak. Bak. Bu da bu bizden belli.
Abi.
Hep Skyline geliyor oradan. Bak. Neymiş? Hatırlat. He. Ne var?
Abi.
İmza kolay. Ne bir söz olur.
Ben şu an yapmışım.
Şuna güvenelim mi? Kimler abi? Kimler kalmış? Burası Skyline. Ha. Skyline sorun ya. Güzel bak. Al orası. Güzel şey var. Hangisini alayım? Hangisi?
Ne bak Instagram'a.
Dur hemen baktım. Valla görünce hatırlamıyorum ama muhabbeti hatırlatsan hatırlarım.
Sen saatte olmuş anladın.
Heh tamam. Ben de yoldayım dedim. Yeni bakın dedim. Lan ne modeller var?
Orada da gördüm bayağı.
Gel be Emre abi yapıyor.
Abi gelip de selfie çekebilir miyiz?
Efendim? Çekelim tabii, niye çekmeyin?
Abi Ümit abi.
Hayır abi. Helal al bakalım.
Ama ben
Çekelim.
Şey Emre abi sen sergi. Metan. Abi de şurayı imzalar mısın?
Abone olup like atın.
Valla Tarkanlar havalısın. Yemin ederim.
Valla bugün biri geldi ya dedi, herkes niye size fotoğraf çekiyor?
Sonra öğrenir.
Bir tane.
Ne yapıyorsun? Çok teşekkür ederim.
Fotoğraf çekmeyelim.
Ya.
Nereden aldın?
Bir de fotoğraf çekmek.
Nerede? Nerede?
Hayır. Onlar hem imza atacağım hem
Bu da yeni çıktı.
Bidon imza atıyor. Vallahi kaçıncı bidon bilmiyorum. Herkes bidon imza atıyor.
Ondan da götür.
Yarın da imzalı modeli satmak geliyor.
Yok benim değil abi. Tanıyorum.
Abi ne oldu? Alıp dedim ailede falan var ondan ya.
Lan niye utanıyorsun?
Abi iki saat abi.
Gel. Gel.
Evet, zorla da gidiyoruz. Artık Musa'ya gidelim mi?
Mustafa abiye gidelim ya.
Ofistas'tayız. Musa zaten artık tanıyorsunuz çünkü tanınan birisi. Kameraların aranan yüzü oldu yakında.
Namazdaydım sonra.
Sonra geldik, bir daha gittik, bir daha geldik, video çektik.
Ya bagaj içinde
Neden böyle bir şey yok?
Çok komik ya.
plaka
Bu gerçeğini niye yapıyor? Bunu anlayamıyorum.
Bu kadar da yere yakın olmasın.
Brezilya fuarına özel.
Ha evet. Koy koleksiyon.
Evet. yirmi beş binlik parça var ya.
Çok güzel ya. İnanılmaz.
Hep bakıyorum.
Hep bakıyorum.
Bunlar da mesela fuar özelliği.
Bu. Normalde siyah var bende. Bu fuara özel bir yeşil.
Çok. Brezilya fuarına özel.
Evet.
Yani fuar özel arasında da
Ya. Mükemmel ya.
Ya baksana şunun güzelliğine.
Ya şu özellikle e,
Yeşil var ya, ben de yeşil dedim bu sefer.
Yeşil ya.
Şimdi kırmızının normal kırmızısı da var mı? Krom ama bunu hiç yok.
ben kırmızı siyah uyumunu çok seviyorum. Bu da mükemmel de.
Bu
Çok güzeller
Yani bunun
arada bu arabanın hani gerçeğinin sahibi de arkadaşımız var.
ya. Öyle mi?
Ee, Instagram'da M G Minis var ya, Murillo. Onun arabası evet.
Modelin mi bu araba? Öyle mi?
Onun arabası.
Efsane ya.
Ofli Toys farkı ya. Bardak alalım.
Hangisini alıyorsun? Bardakları geçsene. Yeni mi oldu? Bardak aldım. Hangisi aldım?
Ya ben kırmızı istiyorum ya. Kırmızı alayım.
Şunu mu istiyorsun?
Aynen.
O zaman ben de bunu alayım.
İkisini alalım o zaman.
Şu da burada gel biraz R otuz dört inceleyelim. Membana geldim.
Çok güzel görünüyor ya.
Şu renk efsane değil mi ya?
Şimdi başka bir şey gösterdim. Ha gel.
Efsane. Mor mu bu mu? Şu, şu bir başka açıyor değil mi yani?
Ben niye söyle?
Ha.
Bu ya. O zaten dokunmaya bile kıyamıyorsun.
Arda bak burada ne var? Tanıştırayım. R otuz dört Bey diyeceksiniz.
Gerçekten öyle.
Bu arada açık çok yok bunun.
Abi video.
Canlıda kimse göremiyor. Efendim?
Evet.
Biz alıyor musun?
<laughs>
Videoda olmam benim rahatım gelmem. Ne bileyim ben? Ama videoyu muhtemelen gene de yayınlarım. Kolay gelsin.
Ahmet.
Ama orada yazıyor bak, fotoğraf çekmek on lira.
Neyse ki, neyse ki fotoğraf çekmiyorum. Video benim.
<laughs> O daha, daha pahalı. Öğrenlere bak. Aynen aynen. Tamam tamam.
Evet. Evet.
İnsanlar
Yalan.
Hidayet'in ne demek inşallah. Bak şimdi bir de fotoğraf çekmeyebilirim.
Çekemeyiz. Anladım.
Görüyor musun?
Çekemeyiz. Gel.
Çok güzel.
Teşekkürler abi.
Ben de. Aha güzel mal yalnız.
Bir yerden alalım onu ya.
Bunu önce bir inceleyeyim, bende yok bu.
sekiz yüz aldım ya, iyi.
Dur, alırım ben de birazdan. Ben daha hiçbir şey alamadım ki. Şuraya atayım mı?
Olur.
Ben de çektim.
Güzel fotoğraf.
Bak bu da çok güzel model.
Bu da çok ya.
Neredesin ya? Yarım saat.
Buradayım, sen neredesin? Bir saat seni bekliyorum ben burada.
Bekliyoruz ya.
Tamam gel.
Bu da en sevdiğim.
İnsan dükkana gönder getiriyorsun, boşuna getiriyor imzalama.
Sen burada mısın abi sen?
Lan. Ben buradayım.
Sen buradasın ya geldim. Sana özel geldim sen lan.
Eyvallah sağ olasın. İyi. Eline sağlık. Nereye atayım ben şimdi?
Şuraya abi.
Şu ikisine mi sadece?
Evet.
Ha, sen de aynı. Ben de diyorum, nereye atayım? Şuraya atayım. İnce atayım ben onu imzayı. Tamam.
İmza yaptım buradayız.
Ver getireyim ben. Adam sen İstanbul'dan geliyor. İstanbul'da beraberdik Japon <laughs> Buraya buraya buraya.
Ha öyle.
Fark etmez abi, ne yapacağım? Abi şu değeri ne? Ankara'dan buydum.
Bu çeyiz olan değil mi ya?
Çeyiz.
Çeyiz bu.
İki tane çıktı.
Aynen.
Çeyiz ağacını bilmiyor.
Tane İki tane çeyiz
iki yüz elliden Aynen.
Bunların rengi çok iyi.
Vallahi mı?
Yeni açık abi.
Vallahi var ya, helal olsun adam. Güzel araba bak. Şakir abi.
Şakir Bey'e selamlar.
Şakir abi. Şu tezgahın başına geçip satış yapayım.
Geç geç yap. Mustafa
Mustafa nerede? Geziyor. Nerede bu sahip? Geziyor. Atlayıp götürüyor musun Mustafa şu an? Mustafa tezgaha geldik, yoksun haberin olsun ha.
Siyahı da ayrı güzel.
Tezgahın sahibi yok.
Abi ya.
Ne lazım ne vereyim? Para yok, bedava.
Severiz.
Buna bedava. Ne istiyorsan alıyorsun yani.
O zaman bir R otuz üç alalım.
Supra vereyim.
Ya evet zaten.
Hmm.
Supra vereyim.
Evet o zaman.
Evet, satışlarımız başlanıyor. Zararına.
Ondan bir rica edelim.
Ne alırsan elli lira.
O zaman bir R W B alalım şurada.
Alabiliyor muyuz?
Birer tane. elli liradan bir tane. Çünkü zarar ediyorsun.
Zararın zararı.
Alırsan gel.
Yani şu renk, şu kasayı
Ferrari'ye kaç lira abi?
çok iyi.
Kırkı kaçırdım.
on beş yıl sonra değil mi?
Bunun renkleri çok güzel oldu yani.
Bir de detay koysalarmış tam efsane olacak.
Yok, bunu ben yaparım.
Evet, arka ön detay istiyor.
Ne yapıyorsunuz? Lan ticarete döktünüz ha. İnce kalyonlarla tezgah mı açtınız? Ne yaptınız arkaya?
Fatih abi.
Bu alınır işte.
Bak bak orada neler var. Oralar çok.
Benim çıkmış bir oturuyor.
Ne yapıyorsun? Hoş geldin.
Ben abi bir saat seni arkanda sallıyorum. Ne salladık var ya. Kolay gelsin. Diyorum bu sokağa bir türlü giremedik.
Evet.
Giremiyorum çünkü sokağa.
Hayır,
Giremiyorum. Girince kaldık burada. Özellikle bu pozu paylaş, tamam mı? <laughs> Dön de bir de önüne çeksin bari. Tamam. Bayağı iyi yalnız abi.
O onun herhalde en değerli şey yirmi milyar diyor.
Kanalıma make
En değerliler arasında.
Gel gel.
Çok güzel.
Felaket güzel. Asma şeyi yok biliyorsun değil mi bundan?
Hı hı.
Yok yok.
Asamazsın onu.
Bunu mecburen plexiyle böyle saklayacağım.
Evet.
Gerçi ben açarım, bunu da açarım ben ya.
Evet. Şurada da Magnus Walker'ın e, şeyi var, figürü var.
Sen seversin. Hoş.
Çok iyi.
Abi bir fotoğraf çekinebilir miyiz? Ben bir fotoğraf çekinebilir miyiz abi?
Abi bize geldi mi?
Nereden öyle? Gel. Değil mi? Hepiniz gelin.
Abi bize geldim abi.
Onlara burada bak.
Abi. Paylaşsana abi.
Paylaşın.
Paylaş abi paylaş.